Zengini aklama, fakiri suçlama seansı. otuz Kasım iki bin yirmi beş, Murat Muratoğlu, Nefes. Merkez Bankası Başkanı yaptığı açıklamalarla adeta tarih yazdı. İşin fenası bu arkadaştan beklenen kötü ekonomiyi toparlaması. Canlı yayında dedi ki, yüksek faiz ortamının üst gelir gruplarının tüketimini desteklediğine yönelik düşünceyi doğru bulmuyorum. Mevduattan elde edilen gelir toplam talebi etkileyecek düzeyde değil. Türkçe meali, zenginlerin faiz geliri enflasyonu artırmıyor. Zenginler masum, enflasyonu bunlar yapmıyor. O zaman yüksek enflasyonun suçlusu kim? Hiç sağa sola bakmayın, aynaya bakın güzel kardeşim, bildin, sensin. Bunu bizzat Merkez Bankası Başkanı söylediğine göre hiç masum ayaklarına yatma. Okumuş çocuk sonuçta. Enflasyonu artıracağını bile bile iki yüz elli gramlık kireç peyniri alırken saklanabileceğini mi sandın? Onu da alma. Dar gelirli, emekli, asgari ücretli, acımayacaksın bunlara. Demek ki fazladan bir paket makarna, çocuğuna aldığı defter, yediği tavuk döner enflasyonu patlatıyor. Merkez Başkanı, asgari ücrete ve maaşlara zam yapılırsa enflasyon uçar diyor. Nitekim zenginin bankadaki milyonlarına milyonlar eklenmesi ekonomik gereklilik, dar gelirlinin maaşına yapılacak üç kuruşluk zam ekonomik felaket. Bunların hiçbiri tesadüfen söylenmiş sözler değil. Bu, yaklaşan asgari ücret görüşmeleri öncesi masaya koyulan zengini aklama, fakiri suçlama manifestosu adeta. Canlı yayını seyrederken herhalde bir yerde şaka yapıyorum lan, manyak mısınız lan diye çıkışacağını sandım ama meğer ciddiymiş bu konuda. Yahu bankalar zengine faiz ödüyor, zengin o parayı tekrar faize yatırıyor, para kendi içinde dönüyor, tüketime gitmiyor falan dedi ya. Faizden kazanılan o parayı toprağa gömecekler sanıyor galiba. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, o ağaçta kazık şeklinde oyulmak suretiyle millete dönmeli yurdumda. Şu adamı biri sokağa çıkartsın Allah aşkına, baksın bakalım o para tüketime gitmiyorsa bu lüks konutları kim alıyor? Milyonluk otomobillerin sırası neden bitmiyor? O lüks restoranlarda yer bulamayanlar kim? Zenginin faizi, kur koruması, vergi afsı, teşviği devletin kasasından tıkır tıkır ödenirken çıt çıkmaz. Zira işçinin, emekçinin, emeklinin maaşına yapılacak üç kuruşluk zam söz konusu olunca aman dengeler bozulur, aman talep patlar, aman enflasyon coşar. Hadi buyur, küfür etmeden sakinliğini koruyarak cevap vermeyi denesene. Ne oldu, yapamadın değil mi? Küfürsüzlük çok zor bu ülkede. Kendisine bir sır vereyim ama aramızda kalsın. Asgari ücretlinin harcadığı para toplam talebin yüzde yirmi beşinin bile altına. Sahi enflasyonu neden düşürmek istiyoruz? İnsanlar daha iyi yaşasın, hayat kalitesi artsın diye. İnsanların hayatı cehenneme çevrilecekse yemişim ben öyle enflasyonla mücadeleyi. Doğruyu söylesinler, gerçek amaçları ne?
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.